Salam dostlar, bu sizlərlə video. Mən bu videomu yoruma bir şey yazıb ki, aze lemon bu Pro'da 4. Seviyenin 4. Oyununu oyna. Dostlar, gəldi indi. 4. Seviyenin 3. Oyundu. Dostlar, bu videoyu like atıp abone olun, bir de yorum yazın. Yorum mənim ən əsas şeydir. Hoppan da. Oo, düşmedim. Bir tane bırak aldı. Gel. Mən sən asan şey oldu dostlar. Dostlar, mən sən asan da oldu bu oyun. Asan da oldu, yine keyifli. Sağ olun dostlar. Videomuz bu kadardı. Abone olun, like atın.